ellinci mektup. Bu mektup Seyyid Şeyh Feride rahmetullahi teâlâ aleyh gönderilmiştir. Dünyanın aşağılığını, kötülüğünü bildirmektedir. Allahü Teala sevgili Peygamberi hürmetine aleyhi ve ala alihissalevâtü vetteslîmât kendinden başkalarına köle olmaktan kurtarsın. Bütün varlığımızla kendisine bağlanmamızı nasip eylesin. Dünya görünüşte çok tatlıdır ve güzel sanılır. Hakikatte ise öldürücü zehirdir. İşe yaramaz bir maldır. Ona bağlananlara, tutulanlara kurtuluş yoktur. Onun öldürdükleri leş olur. Aşıkları deli olur. Dünya yaldızlanmış pislik gibidir. Şeker kaplanmış zehir gibidir. Aklı olan bu bozuk mala gönül kaptırmaz. Alimler buyuruyor ki, bir kimse ölürken malının zamanın en akıllısına verilmesini vasiyet etse, zahide vermek lazımdır. Çünkü zahid dünyaya rağbet etmez, özenmez, üzerine düşmez. Dünyaya düşkün olmaması aklının çok olduğunu gösterir. Daha yazarsam çok uzayacak. Şunu da bildireyim ki faziletler sahibi Şeyh Zekeriya bu yaşta defter tutmakla meşguldür. Buna tutulmuş olmakla beraber ahiret muhasebesi yanında çok kolay kalan dünya muhasebesinden korkmaktadır. Sebepler aleminde şerefli teveccüh ve yardımlarınızı kuvvetli dayanak bilmektedir. Yeni divanda da o yüksek makamın memurlarından olduğunun bildirilmesini ümmid eder. Beyt. Bana gönül ver ve cesareti gör. Tilkini çağır, bak aslan oluyor. Allahü Teala size görünen ve görünmeyen devlet ve saadetler versin. Akl başkadır, zekâ başkadır. Akl iyiyi kötüyü, faydelî zararlıyı anlar, ayırır. Aklı az olanın zekâsı çok olabilir. Zekâsı çok olan kâfirleri, din düşmanlarını akıllı sanmak doğru değildir. Allah'a kulluk ederim. Taptığım dergâh bir. Bir lahza ayrılmadım tevhidden, Allah bir.